Merhaba arkadaşlar, Kadıköy Bit Pazarı'ndayım. Bugün on sekiz Nisan iki bin yirmi beş. Lütfen kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlarım. Gezmeye başlıyorum. Ne alırsanız on lira.
Çantalar da on lira, çantalar da on lira. Ne alırsan on lira.
Eğer çalışıyorsa on liraya çok iyi. Evet, Şıkers on lira. on lira.
on lira, on lira, on lira, on
Bambu arkadaşlar. Şu an akşam olduğu için neredeyse bütün tezgahlar on lira oldu.
Hanımefendi.
Ee, biz
on lira, on lira, ne alırsan on lira, ne alırsan on lira, on lira, on lira, on lira, on lira.
Evet. on lira arkadaşlar. C D'ler var. Eskiden ne kadar çok izlerdik. O kadar geliyorum bu pazara, ilk kez bir satıcı hediye etti. Ama eşi yok. Takılarınız ne kadar? Hiç duymuyorlar ya.
İçine bir baksana, belki içinde vardır ya.
Yok. Her şey on lira arkadaşlar.
Parça on lira, parça on lira. on lira, on lira, ne alırsan on lira, buyurun, buyurun. Parça
on lira. Kına gecelerinde ya da mevlütlerde süsleme yapmak için arasak bulamayız şunları arkadaşlar.
on lira, on. Parça on, parça on. on lira, on.
on lira. yirmi sekiz numara. yirmi sekiz numaraya gelin. on lira.
Parça on, parça on, parça on. Parça on.
on lira arkadaşlar.
Parça on.
Bakayım, ben çok iyi anlarım. Çok iyi anlarım. Spalding en iyisi. E, yani şey topu bunlar.
Parça on.
Maç topu.
Her şey Her şey on.
En iyisi. Onu nerede şişirttireceksiniz? Var mı pompası? Tamam.
on lira on.
Arkadaşlar on lira. on lira. Beğendiğiniz ürünleri yazın olur mu? Merak ediyorum. on, on, on. on lira.
beş lira.
Şimdi ne alırsanız beş lira oldu. Aa, stiletto otuz yedi. Ne alırsanız beş lira. Mesela bu da beş lira.
beş lira.
Çok güzelmiş arkadaşlar. Ne kadar çantalar? Abiye de var. Çantalar ne kadar? elli liraymış burası ama belli, kaliteli ve güzel. Evet, yirmi liraymış çantalar. yirmi. yirmi lira arkadaşlar. Çok da güzel. Takılar on liraymış. on lira. Ay inanmıyorum, bunlardan arıyordum. Çok hoş, on lira. Gözlük ipleri on lira. on lira arkadaşlar. Yani küçük ev aletleri de mevcut bu pazarda. Tepsiler mevcut. Elma catering. Boyutu ne kadar güzelmiş. Aa, benim de vardı. Sallıyordum. <laughs> Anneannem almıştı. Bolu Dağı'ndan. Bolu Dağı'nı da bilmeyen yoktur. Aldığınız elektronik ürünleri gelip burada on lira vererek denetebiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet, annelerinizin sandığını buldum. Hala istiyorsanız gelip alabilirsiniz. yüz numarada. Toplanıyorlar arkadaşlar ve şu an çok böyle bir hareketlilik var pazarda. Evet, sıfır ürünler de var. Vans'lar güzelmiş. Hoş bulduk. Ne kadar? Vans'lar yüz elli lira arkadaşlar. Evet, ikinci el değil, sıfır. yüz bir numarada Converse'ler de var. Güzelmiş. Ne sobası arkadaşlar? Ben bilmiyorum. Lütfen beni bilgilendirin. Arkadaşlar bakın, ürünler toplanıyor böyle bu şekilde akşam olduğu için.
on lira. on lira.
on lira arkadaşlar. on lira.
on lira.
Şu eldivenim artık iflas etti. Yeter diyor. Yeter, git evine dinlen diyor eldivenim. Çok yoruldum diyeceğim de. Şimdi <laughs> korkuyorum yoruldum demeye. Arkadaşlar orijinal Calvin Klein. Fakat deform, deforme olmuş. Sahibi atmış tezgahını gitmiş. Buradan alıyorsunuz ve hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Bedava. Arkadaşlar artık herkes kapatıyor tezgahını. Neymiş? Çok iddialı. Güzelmiş. Hasır olan, bambu olan her şeyi severim.
Ayakkabı çanta on lira. Parçalar on lira.
Çok şık ama kapı kırılmış.
Parçalar on lira. Parçalar on lira.
on lira arkadaşlar. Fazla güzel değil mi? Arkadaşlar fazla güzel bir seri değil mi bu? Arkadaşlar bu mavi çantayı hatırladınız mı? <laughs> Lütfen şu konuyu yorumlara yazın. on liraya başka bir tezgah daha. Evet, şunu aldım.